Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon'a giriş yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Giriş yapma konusunda sorun yaşıyorsanız hesap bilginizi yanlış giriyor olabilir veya şifrenizi sıfırlamanız gerekebilir. Bunları yaptıktan sonra hala giriş yapamıyorsanız Amazon'un support bölümüne Amazon yetkilileriyle iletişime geçebilir ve bu konu hakkında teknik destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.